Şimdi de pandemi hayatımıza evden çalışmayı soktuğu için birçok kadın onuncu günde aslında evden başlıyor. Ameliyat öncesi bilgilenme mühim çünkü sayfalar dolusu bir onam formu imzalıyoruz hastayla beraber. Tüplerin ucunda o yumurtayı kapan süpürgecik gibi böyle fimbriya dediğimiz yapılar var.
Merhaba, Kadınca Konuşalım'a hoş geldiniz. Bugün ultrason raporlarını sıkça gördüğümüz miyomları konuşacağız. Her miyom ameliyat edilmeli mi?
Hayır. <laughs> Net. Net böyle başlayayım. Yok yok, her miyom ameliyat edilmemeli. Biz kadınların yüzde yirmi beşinde ultrasonografide miyom görüyoruz. Çok yaygın bir şey. Miyom şu, rahimin kas duvarı böyle iyisi bir yapı.
Hı hı.
Ve gebelikte kocaman oluyor, sonra küçülüyor.
Ya, evet.
Yani çok da esnek, flexible bir doku. Burada genetiği de var bunun. Yani genelde miyomalı olan kadınların bir şekilde aslında kendi büyüklerinde, annesinde, teyzesinde, anneannesinde bir yerlerde miyom görülebiliyor.
Evet. Hı hı.
yüzde yirmi beşinde kadınların miyom görürsün. yüzde doksanı hiç bulgu vermez. Hatta büyüdüklerinde de yüzde doksanı hiç bulgu vermez. Biz toplamda kadınların yüzde iki buçuğunu ameliyat ediyoruz. Yani o kadar azını ameliyat ediyoruz.
Hı hı.
Şikayete yol açtıklarında bu bazen rahimçi dokuya, yani adetle dışarıya döktüğümüz dokuya basarsa, yani onu rahimçi dokuyu iterse orada bir tümsek oluşturuyor ve bir enflamasyon alanı oluşturuyor ve rahimçi doku bunu biraz abartılı bir adetle ne yazık ki bası altında fizyolojik alanı, çünkü toplamda iki buçuk santimetre kare bir minicik bir yapı aslında rahimçi doku.
Hı hı.
O basıyı kanamayla yanıtlıyor ne yazık ki. Orada abartılı kanamalar olur. Adet sırasında özellikle şiddetli kanamalar olabilir. Bazen ara kanamaları da olabiliyor. Rahimçi dokuya basan miyomlar bazen böyle mantar gibi olur. Tamamen şey gibi poliple karıştırılabilir onlar. Bazen de tabanı aslında rahim kas dokusunun hem içinde, yani intramural dediğimiz miyomlar, hem de birazcık da submüköz dediğimiz rahimçi dokuya basan miyomlar oluyor. Onlar da kanama yapabilirler. Garip bir şey oluyor. Bir sürü nispeten büyük miyom oluyor. Hiçbirisinin klinik bir anlamı yok. Ameliyat etmezsin ama en küçüğü gidip <laughs> rahim içi dokuya basar. O zaman ameliyat etmek zorunda kalabilirsin.
Hı hı.
Onun dışında bası bulgusu verebilir. Yani mesaneye doğru, ön tarafa doğru büyür, büyürse mesanenin kapasitesini daraltıp işte üç yüz dört yüz C C'ye kadar rahat rahat tutabilecekken ya da daha fazla. O genişlemesine müsaade etmediği için daha sık tuvalete gider. Gece kalkabilir tuvalete mesela. Arkaya doğru, rektuma doğru büyürse, bağırsağın son kısmı rektum ya, oradan dışkının geçişini bloke edip aslında kabızlık sebebi olabilir. Bazen de ağrı yapabiliyor. Yani rahimin kendi duvarında, dışların altında bile büyüse, ki bunların çoğunu ameliyat etmeyiz, genelde hiç sıkıntıya yol açmazlar. Ağrı yapabiliyor miyomlar. Bir bulgusu varsa ameliyat yapmayı tercih ederiz aslında.
Peki miyom ameliyatlarından sonraki iyileşme süreci nasıl oluyor?
Ameliyatı nasıl yaptığımıza bağlı. Eğer rahim içi dokuya bası yapan miyomlar var ve batını açmamıza gerek yoksa, yani duvarın içindeki miyomları şeyden alamayız. Histeroskopi dediğimiz rahim içi dokuya girip de orada sıvı verdiğimiz bir sistem var.
Hı hı.
Aslında su altı kamera gibi bir görüntü elde ediyorsun. Miyomu görüyorsun, onu tıraşlayıp çıkarıyorsun. Bunun adı histeroskopik miyom çıkarılması.
Hı hı.
Rahimin duvarındaysa ya da dış zarın altında büyüdüyse onları laparoskopik kapalı ameliyatla ya da açık ameliyatla yapabiliriz. Histeroskopi çok kolay.
Hı hı.
Endoskopik yaptığımız işlem. Sabah yaparız, öğlen taburcu olur. Ertesi günde normal hayatına döner. Batına girdiğimiz ameliyatlarda biraz daha dinlenme süreci mühim. Laparoskopik yaptığımız ameliyatlarda ertesi gün taburcu ederiz. Yani en az bir hafta on gün dinlenmelerini öneriyoruz. Yani biraz böyle hani bugün ameliyat ol, üç gün sonra normal yaşama dönersin. Tabii ki dönersin ama bir işe gidip çalışmak, işte çok araba kullanmak, stres altında olmak ya da işte ev, ev işlerine, rutinine hemen dönmek laparoskopide de çok doğru değil.
Hı hı.
Açık yapmaya mecbur kaldığımız ameliyatlarda da bir yirmi gün gibi bir ev istirahati değil ama işte bir hafta evde kalıp evde dinlenmek, sonrasında da işe yirmi gün ara vermeyi isteriz ama her gün daha iyi hisseder kadın. Genelde bir haftanın sonunda laparoskopide de açıkta da açıkta biraz daha tabii batın açıldığı için geç olabiliyor ama genelde bir hafta on günün sonunda normal yaşamına döner.
Hı hı.
O yüzden bu iş kısmını biraz, yani çalışma kısmını, ama şimdi de pandemi hayatımıza evden çalışmayı soktuğu için birçok kadın onuncu günde aslında evden başlıyor.
Evet.
Raporlarını ona göre düzenliyoruz. Ama iyileşme süreci çok sancılı ve zor değildir.
Miyom ameliyatlarından sonra yapışıklık oluştuğuyla ilgili bazı söylentiler var. Peki bu doğru mu?
Batın ilginç bir organ. Biz içeri laparoskopik ya da açık yaptığımız ameliyatlarda miyomu çıkarmak için rahimin dış zarını, serozayı kesiyoruz. Bir açıklık oluşturuyoruz.
Hı hı.
Selam Ares, hoş geldin. Ve açıklık oluşturduğumuz yerde miyomu çıkarabileceğimiz bir klivaj buluyoruz ve miyomu aslında kapsülüyle beraber sıyırıyoruz. Sıyırdıktan sonra geride kalan alana laparoskopik ya da açık dikiş atıyoruz ve rahimin dış zarını, serozayı da ayrıca tamir ediyoruz. Şimdi rahimin tamir edilmiş bu alanını vücut hasarlanmış kabul ediyor ve batın içinde omentum diye bağırsakların arasında yağlı bir doku var, bizim için önemli olan bir doku. Orada lenflerin, damarların da bolca olduğu bir dokudur.
Hı hı.
Omentum gelip hemen hasarlı yeri tamir etmek ister. Bunu da yapışarak <laughs> yapıyor. Aslında böyle bir tamirata teorik olarak hani tamirat çok istediğimiz bir şey değil. Oraya yapışabiliyor. Bu sırada da aslında hani ender de olsa tüpleri de miyomun yerine ve yapışıklığın yerine göre etkileyebiliyor. Yapışıklık evet bu anlamda görülebilir. Bazen bağırsakları da çekiyor o bölgeye e, endometrium ya da bağırsaklar doğrudan yapışabiliyor.
Hı hı.
Bunun ne gibi bir sonucu var? Yapışıklıklar ağrı yapabiliyor. Yani yüzde on yapışıklık olduğunda yüzde on beş kadında, ama yapışıklık olursa yüzde on beş kadında kronik pelvik ağrı bırakabiliyor.
Hı hı.
Ne yazık ki yapışıklığı açıl, açalım diye yapılan cerrahilerden sonra tekrar Yapışmaya çok meyyal. Bu yüzden ameliyat sırasında yapışıklık olmaması için gayret etmek lazım.
Peki bunu önlemenin bir yolu var mı? Yapışıklık oluşmaması için ne yapılabilir?
Yani işte ameliyatta temiz çalışmak diye bir mantık var. Çok nazik, sadece miyomun dışarıya çıkarılabileceği kadar bir çalışma alanı rahimde oluşturmak ve mümkün olduğu kadar sakin çıkarmak.
Hı hı. Hı hı.
Sonra sağlam bir o boşlukta kalan alanı sağlam kat kat dikmek ve rahimin dış zarını, yani serozayı da iyi bir dikiş materyaliyle dikmek gerekiyor. Bazı kanamalar çünkü minik minik kanar durur. Bunları çok bırakmamaya çalışmak lazım. Bu her zaman elde değil, elde değil. Çünkü sonuçta orada bir kesi ve bir dikiş var. Normalde ciltte bile olsa bir miktar kanayabilir. O kan hücreleri de şey yapıyor, yapışıklığı davet ediyor. En önemlisi temiz çalışmak ve bol bol yıkamak batının içini. Bir de bir takım materyaller var. Rahimin o dikiş yaptığımız yerin yüzeyine koyduğumuz bir takım jeller var. Bariyer jel deniyor onlar. Onlar orada bir kırk sekiz saat kadar kalıp oraya gelen dokunun yapışmamasını sağlamaya çalışıyor. Bu konuda eskiden şeyler vardı, işte batını kan sulandırıcı heparinli sıvılarla yıkamak falan gibi uygulamalar.
Hı hı.
Ne yazık ki nihayetinde anlamlı olmadı. Bu anlamda temiz çalışıp bariyer jelleri kullanıyoruz.
Aslında doğru hekimle çok da riskli bir durum olmadığını anlıyorum ben bu söylemden.
Evet, tecrübeli cerrahi her zaman tabii sonuçlar açısından her zaman iyilik getirir.
Evet. Hı hı. Açık ameliyatla miyom alımı kararı genelde kaç yaştan sonra öneriliyor?
Aslında belki bunun çok yaşla ilgisi olmayabilir. Yani açık kapalı ameliyatı nasıl ayırt ediyoruz?
Hı hı.
Şimdi aslında her şeyde kapalı cerrahi tercih etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Normal yaşama dönüş çok daha kolay. Ağrıyı yönetmek çok daha kolay. Sonuçta bir hani sezaryen gibi bir kesisi var açık ameliyatların. O olmadan bir göbekten bir, bir santimlik kesiyle laparoskopide kamerayı yerleştiriyoruz. Karın yan taraflarında da iki tane ya da belki üç tane kolay ameliyat yapabilmek için beşer milimetrelik kesilerle de trokarlarımızı yerleştiriyoruz. Oradan da cerrahi malzemeyi kullanıyoruz. Aslında kesi açısından çok avantajlı ve birçok ameliyat laparoskopik yapılabilir. Açık ne zaman tercih ediyoruz? Biraz hastayla konuşmak gerekiyor. Şimdi altı santimi aşan dejenere miyomlarda, yani beş altı santimi aşan dejenere miyomlarda binde bir ile beş arası sarkom riskinden bahsediyoruz. Ortalama üç yüz elli miyomda bir gibi. Büyüyen miyomları o yüzden sevmeyiz, hız kazanan miyomları. Bunlar da laparoskopik yapılabilir ama iki yol var çıkarabilmek için. Çünkü aslında çok büyük bir miyomu sonuçta bir santimlik bir aralıktan doğrudan çıkaramayız. Onların morselatörü ya da lina diye adlandırılan cihazlar var. Miyomu onların ucuna laparoskopik yine o bir santimlik kesiden yerleştiririz ve miyomu tutup aslında soyarak elma gibi Dışarıya çıkarırız. Bunu cihaz çok kolay sağlar. Hiç açığa gitmezsin, tıkır tıkır çıkarırsın. Eğer üç yüz ellide bir sarkom varsa bunu bilemezsin. Çünkü miyomun biyopsisi yok. Yani bu ameliyatı yapmadan önce o dokunun çok ender de olsa kanserli bir doku içerip içermediğini aslında bilmiyorsun. Bu ameliyattan sonra belli oluyor. Orada Frozen'da da, yani ilk acil baktığın patolojide de bunu patologlar anlamayabilir. Çünkü genel olarak bir beş altı gün süren bir kesitler alıp onları günlerce bekletip bakıyorlar. Orada daha net sonuç geliyor. Eğer böyle bir şey yoksa laparoskopik çok emniyetli. Ama dediğim gibi küçük bir ihtimal de olsa varsa o zaman soyma sırasında aslında batına saçılıyor hücreler ve cerrahide evre atlaması riski oluyor. Yani laparoskopi isteyen bir kadının büyüyen miyomda, bu işte altı santim, sekiz santim, on on iki santim gibi bir miyomda bu olasılığı bilmesi lazım girerken. Açık kapalı ayrımını o yüzden biraz kadınla beraber vermek gerekiyor. Ameliyat öncesi bilgilenme mühim çünkü sayfalar dolusu bir onam formu imzalıyoruz hastayla beraber. Ona onay verirken her türlü olasılığı, kanama olasılığını, batın içindeki organ yaralanma olasılığını ya da bu dediğim ender olan bu sıkıntılı durumun batın içine yayılma olasılığını bilmesi gerekiyor kadın.
Peki kadının rahmini almak gerekiyor mu yoksa alternatif çözümler var mı?
Burada şey var, bir hassas nokta var, yaş orada sınırı çizen.
Hı hı.
Aslında kırk beş yaşa kadar rahim almanın mümkün olduğu kadar kaçınılması gereken bir şey olduğu kesin literatürde. Rahim orada artık doğuracağı için değil, mesele tek bu değil. Kadın organ kaybı istemiyor. Yani onu rahimini vermek diye tanımlıyor literatür. Bunu istemeyebilir ama elli yaşında bir kadın için bunu düşünürsek biraz ikna etmek gerekiyor. Çünkü sonrasında da rastlanabilecek rahim içi doku ile ilgili patolojilerin de hesaba katılması gerekiyor, değil mi? Sıradan bir sebeple rahim içi dokuda miyom oluşabilir, kanser oluşabilir. Bunu çok iyi anlatmak gerekiyor. Bir de mesela tek miyom var, aldın, sıklıkla tekrarlamaz. Ama çoklu miyom varsa çoklu olasılık da vardır. Bizim hiç görmediğimiz minik çekirdekler vardır orada. Eline bile gelmez, çok mikroskopiktir. Ameliyatı yaparsın, tekrar onlar büyümeye başlar. Yani bir kadından dört, beş, altı, on, on iki, yani benim otuz üç rekorum genç hastada aldığım miyom sayısı. Bunu aldığında o kadına yüzde yüz tekrar miyom oluşturacağını söylemek lazım. Hı hı. Burada o tam o aralıkta şöyle bir şey var elli yaş kadınında. O miyomların hangisinin içinde sarkom var ya da gelişecek, her biri için üç yüz ellide bir ihtimal, bunu bilemezsin. Hı hı. Sarkom lenfle değil kanla yayılan bir kanser türü ve biraz agresif seyrediyor. O zaman o da hani haklı olarak buna uygun bir karar vermeli. Bir de aslında diyor ki haklı olarak, peki ben menopoza gireceğim ve bunlar küçülecek. Ama o sırada kanaması var kadının. Ne zaman menopoza girecek? Çok ağrısı var, çok bası bulgusu var, sürekli çişe gidiyor ya da kabuz oluyor. Ne zaman menopoza girecek? Bu beklenti çok doğru değil ama tek bir gerçek var.
Yumurtalıkların her şekilde bırakılması lazım. Çünkü yumurtacıklar östrojen ve progesteronu üreten, yani bizim yumurtalarımız üreten. Yumurtalık dokusunun içi de testosteronu üretiyor. Yani biz yumurtalıkları aldığımızda aslında tüm dokuyu dışarı çıkarmış oluyoruz. Menopozdan sonra testosteron üretimi devam ediyor ve bizde testosteron, erkeklerde de östrojen var çok daha düşük miktarlarda. Ama testosteronun aslında cinselliğin devam etmesinde, kas yapısının korunması, kemik desteği, bilişsel fonksiyonlarda büyük damar yapısını destekleyen, kalp damar sisteminin korunmasında büyük bir rolü var. Yumurtalıkların kesin bırakılmasını tercih ederiz. Burada bir şey var. Doğurganlığı bitmiş kadında miyom ameliyatı ya da rahim ameliyatı yapılırsa tüpleri almakta fayda var. Yumurtalık kanserlerinin yüzde seksen beşi tüplerin ucunda o yumurtayı kapan süpürgecik gibi böyle fimbriya dediğimiz yapılar var. yüzde seksen beşi oradan ekiliyor. Yani yumurtalığın kendisinden çıkmıyor. Aslında tüpün ucu ekiyor. Doğurganlığı bitmiş kadında tüplerin nazikçe yumurtalığın kanlanmasını bozmadan nazikçe çıkarılması işlemde kadını yumurtalık kanserinden yüzde seksen beş koruyor. Yumurtalık kanseri yüzde bir tüm yaşlarda ortalama bakınca.
Hı hı.
Bu çok önemli bir rakam aslında, yumurtalık kanserinden kadını evet korumuş oluyorsunuz.
Evet, bayağı iyi bir oran gerçekten. Peki elli beş yaşında bir kadın rahmini aldırmak istemezse?
Bu doğru bir karar olmaz. Sonrasında çıkabilecek rahim patolojilerinin sıklığının arttığı dönem aslında mesela endometrium kanseri rahim içi doku geç yaşları tercih eder. Ve diyabeti, obeziteyi, metabolik sendromu yani östrojen dominansı yaratabilecek yağ dokunun artışını hesaba katmak gerekiyor. Şimdi bizim yumurtalıklarımızdan östradiol salınıyor. Menopozda bu bitiyor ve biz bunu vücut eşdeğer formda yerine koyuyoruz. Ama aslında hepimizin menopozdan sonra da bir östrojen salınımı var. Özellikle yağ dokudan, kemikten de bir miktar böbrek üstü bezinden. Östron denilen tatsız bir östrojen. Bu rahimde her şeyi yapabilir. O zaman bu riski almanın anlamı, batına girdik bir kere. Yani tekrar bir cerrahi riski almanın asla anlamı yok. Yani elli beşte rahim bırakmak fazla rahat bir davranış olabilir ama kadının bedeni buna kendi karar verecek elbette. Bütün bu riskleri hep dediğim gibi onam formunu imzalarken olabilecek her şeyi hesaplamak lazım ve anlamak lazım. Bütün bu riskleri kabul ederek ben asla istemiyorum derse yapacak bir şey yok bir şekilde, çünkü hastayı tedavi etmek lazım. O zaman sadece patolojik bölgeler yani miyomlar çıkarılıp rahim yerinde bırakılabilir.
E, miyom ameliyatları ile ilgili çok fazla araştırma oluyor. Böyle bir küçük o kısmı toplamak gerekirse, yani miyom ameliyatlarının kesin açık olacak ya da kapalı olması lazım. Nasıl yapılmalı ya da bu bilgilendirme süreci gerçekten hani açık mı oluyor? Onu bir kısa tekrar söyleyebilir misiniz?
Yani hep söylüyorum, kapalı yapmakta yarar var.
Hı hı.
Ama bu bize zarar da verebilir. Ne bu ameliyatı açık mı yapacak şeklinde bir eleştiri çok acımasız bence. Yani buna hasta ve hekim karar vermeli. Kapalı yapacak olan, yapılacak olan miyomlarda da riskler çok az. Yani ama dediğim gibi çok büyük miyomlar için bu riskleri de tartışmak gerekiyor. Ama zaten çok büyük miyomları pek çok hekim, pek çok jinekolojik cerrah kapalı yapmayı tercih etmez. Hiç kimse bu riske girmek istemez. Mutlak kurallar yok cerrahide. Bazen var çok keskin kurallar ama bu konuda mutlak bir kural yok. Bu yumurtalık kanserleri için de geçerli, yumurtalık kistleri için de geçerli. Özellikle büyümüş yapılarda. Konuşmak lazım, bilgilendirmek lazım, anlamak lazım. Çünkü iyi bir sağlık okuryazarlığı diye bir kavram var ya, sağlık okuryazarlığında işte aslında Doktor Google'dan elde ettiğin bilgilerin hepsi sana kaygı verebilir ve o sırada ben de mide kanserim oldum, şimdi ben de beyin tümörüm var, yok kesin meme kanserim ben diyebilirsin.
Hı hı. Evet, gerçekten.
Ya da burada hakça, adilce okuyup Hı, ben şunları da yapabilirim, şunları da yapabilirim, doktorumla bunları karşılıklı konuşayım, ne yarar görebilirim, bana ne zararı olabilir? Bunları mutlaka konuşmak lazım. Cerrahi tedbir başka, yani biz ameliyata girdiğimizde anestezi ya da cerrahi olabilecek bütün riskleri karşılayacak önlemler alırız. Ama karar aşamasında kadınla baş başayız.
Miyom demek ameliyat demek değil. Bugün bunu öğrenmiş olduk. Yeni bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve sorularınız varsa bize iletmeyi de. Görüşmek üzere.